Merhaba, KOBİ Destek'e hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de bu saat itibariyle KOBİ'lerimizin sorunlarına çözüm aramaya çalışacağız. Ve bir kez daha bu programda finansman diyeceğiz. Hepimiz için, herkes için finansman en öncelikli meselelerden biri, özellikle KOBİ'ler için öyle. Bugün benimle TEB KOBİ Bankacılığı ve Ödeme Sistemlerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı sevgili Turgut Boz var. Varsa sorularınız Twitter üzerinden @BloombergHT adresimiz biliyorsunuz. Benim LinkedIn'deki KOBİ Destek platformumu biliyorsunuz. Lütfen çekinmeyin, gönderin. Her türlü sorunuza burada uzmanıyla birlikte yanıt aramaya çalışalım. Turgut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz, katıldığınız için.
Rica ederim.
Finansman önemli bir konu KOBİ'ler için, başlarken de söyledim. Ben ne anlatırsam anlatayım, iş dönüp dolaşıp finansman meselesine geliyor. <laughs> KOBİ'lerimiz hemen iyi de Hande Hanım bunu böyle diyorsunuz ama bunun finansmanını nasıl sağlayacağız biz? Kapitalimizi, mevcut sermayemizi nasıl yöneteceğiz, nasıl daha ileriye taşıyacağız diye soruyorlar. İşte bu soruların yanıtları için tam zamanı, bir kez daha söylüyorum, gönderin. Bu fırsat kaçmaz sorular açısından. Peki şimdi bir isterseniz KOBİ bankacılığını tanımlayarak başlayalım. Türkiye'de KOBİ tanımı çeşitleniyor ama net tanıma baktığınız zaman 2 milyon KOBİ'den, 2 milyona yakın KOBİ'den bahsediyoruz. Türk ekonomisinin lokomotif KOBİ'lerden bahsediyoruz. Ne kadar yararlanıyorlar bankacılık ürün ve hizmetlerinden? KOBİ bankacılığı önce Türkiye'de nereye geldi? Bize bir kısaca anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi aslında genel resme baktığımızda biliyorsunuz IFC, Dünya Bankası kuruluşu, TEB'i dünyada en iyi KOBİ Bankası olarak ilan etti.
Hı hı.
Yaklaşık 3 sene önce. Bu vesileyle de hem bizi bütün dünya örnek olarak gösterdiler hem de yaptıkları bütün konferanslarda bizi de konuşmacı olarak davet ettiler. Bize şöyle bir şans verdi bu. Aslında biz nerede duruyoruz? TEB olarak nerede duruyoruz? Türk bankacılık, KOBİ bankacılığı nerede duruyor? Bunu tanıma şansını verdi bize. Gerçekten Türkiye'de KOBİ bankacılığı diğer birçok gelişmiş ülkelerde dahil çok önünde gidiyor. Bunun çeşitli nedenleri var. Fakat biz şunu gördük. 2008 dünya krizi, finansal krizden sonra KOBİ'lerin önemini anladı. Kim anladı? Devlet anladı. Çünkü rakamlara oturdu baktı. Büyümeyi harekete geçirmesi lazım, işsizliği çözmesi lazım. Bakıyorsunuz bugün Türkiye'den ben size rakam vereyim. Toplam KOBİ'lerde çalışanların istihdama katkısı %76.
Hı hı.
İhracata katkısı %61. Gayri safi milli hasılaya katkısı %45-50'ler civarında. Dünya da bunu gördü aslında. Ben işsizliği çözeceğim. Nasıl? KOBİ'lerle çözeceğim. İhracatı hareketlendireceğim. Nasıl? KOBİ'ler üzerinden. Büyümeyi hareketlendirmem lazım. Nasıl? KOBİ'ler üzerinden dedi.
Ve teşvikler gelmeye başladı. Gelelim bankacılık sektörüne. Bankacılık sektörü ve danışman şirketler şunu söyledi. Bakın siz bireysel bankacılıkta ve kurumsal bankacılıkta kriz sonrası para kaybediyorsunuz dedi.
Evet.
Bunu telafi etmek zorundasınız. Nasıl? Bir takım hesaplamalar yaptılar. Net bankacılık geliri önümüzdeki 4-5 sene içerisinde buralara bulacak dediler. Trilyon dolarlara gelecek. Burada böyle bir fırsat var. Dönün KOBİ bankacılığına. Ha şunu diyeceksiniz. Peki niye KOBİ bankacılığı çok ihmal edildi senelerdir? Bana göre iki tane büyük hata vardı. Bir tanesi network yönetimi yaptı bütün dünyadaki bankalar. Ne demek bu? Şube yönetimi. Bir kişi başa koydular.
Hı hı.
Kimi koydular? Bireysel ağırlıklı bir kişiyi koydular. Şimdi siz bireysel yaklaşım ve bilgi deneyimi olan bir kişiyi gel KOBİ bankacılığı yap dediniz. Olmadı. Burada bir bence hata yaptı. İkincisi hep çok riskli görüldü KOBİ segmenti. Dolayısıyla üvey evlat muamelesi gördü. Bir de çok masraflı dediler bireysele göre.
Hı.
Şimdi artık dünya yavaş yavaş bunu anladı. İnanın benim gezdiğim ülkelerde herkes KOBİ bankacılığı yapmak istiyor. Fakat ellerinde bir bilgi birikimi yok. Know-how yok. Riski nasıl yöneteceğiz? Nasıl hizmet vereceğiz? Ne yapacağız diye. Bu konuda tabii IFC çok bizi ön plana itti. Bakın böyle yani finansal dışında da finansal ürünlerin yanında finansal dışı ürünleri veren, NPL'i yani problemli kredileri çok iyi yöneten, KOBİ'leri çok iyi yöneten. Çünkü biz şunu söyledik. Dedik ki biz bir tane şey söyledik dünyaya mesaj olarak.
Hı hı.
Finansmanla bilginin beraber verilmesi lazım dedik. Bizim bütün sistemi biz böyle koyduk. Türkiye'ye geldiğimizde tabii Türkiye böyle baktığımızda dünyaya KOBİ bankacılığı olarak çok doğru bir yerde duruyor. Fakat KOBİ bankacılığı dediğimiz zaman şu anda işte Türkiye'deki tanımı biliyorsunuz. 40 milyon TL ciro ve 250 çalışana kadar olanlar KOBİ segmenti olarak tanımlandı ve bunun alt kırımları var. Şimdi KOBİ dediğinizde altta esasında 3 tane çok önemli farklı segment var. Hepsini bir kefeye koyamazsınız. Hepsi aynı yaklaşımla yönetemezsiniz. Şimdi bugün geliyorsunuz mikro işletmeye. Cirosu 1 milyon TL'ye kadar olan firma, çalışan sayı 10'a kadar diyorsunuz. Öteki taraftan orta boy işletmeye gidiyorsunuz. 8 ile 40 milyon arası diyorsunuz. Çalışan sayısı 50 ile 250.
Hı hı.
Şimdi ikisi çok farklı segment. Bunu aynı yaklaşımla yönetemezsiniz.
Hı hı.
Ben size bir şey söyleyeyim. Mikro işletme diyoruz. Mikro işletme en az orta boy işletmeler kadar önemli. Neden biliyor musunuz? KOBİ'nin istihdama sağladığı katkı 76. Bunun içerisindeki mikro işletmelerin sağladığı katkı kaç biliyor musunuz Hande Hanım? 46. %46. Şimdi bu çok önemli.
Oldukça yüksek bir rakam, evet.
Bakıyorsunuz mikro işletmeler ortalama 2 kişi çalışır.
Hı hı.
2 kişi istihdama ne katkı sağlayacak diye düşünüyorsunuz. Ama işletme sayısı çok olduğu zaman o zaman işte 5,5 milyon istihdam yaratıyorsunuz. O da %46 yapıyor. 11,5 milyon en son TÜİK verisidir. SGK'ya kayıtlı işçi sayısı. Bunun 5,5'u mikro işletmelerden geliyor.
Hı hı.
Peki benim anladığım iki şey var özellikle öne çıkan. Bir tanesi KOBİ bankacılığı dediğimiz şey sadece Türkiye'de son yıllarda gelişen bir olgu değil, tüm dünyada gelişen ve oralarda da trend olan, bir gelişme gayretinde olan bir alan diyelim.
Gelişme gayreti.
Çünkü biz bunu Türkiye'ye özgü olarak da çok yorumladık son dönemde ama yine önce olabileceğimiz bir segment olarak karşımıza çıkıyor. Bir bu. İkincisi de Türkiye bu konuda önemli bir bilgi birikimine sahip olmuş son dönemde. Diyorsunuz işte mikro ölçekli işletmeler, orta boylar, biraz daha büyükler ayrı ayrı segmente edip risklerini yönetebiliyoruz. Şimdi bazı sorular sıraladım Turgut Bey, sizi yakalamışken burada KOBİ'lerimizin de çok önem verdiği sorular olduğunu düşünüyorum bunların. Şöyle başlayacağım. Dediniz ki risk yönetimini çok iyi yapıyoruz biz. Hemen hatta ona dair sorular da gelmiş, birazdan onlara da bakacağım ama ne kadar iştahlılar bankalar bu dönemde KOBİ'lere kredi vermek konusunda diye soracağım. Çünkü malumunuz ekonomik bir durgunluktan bahsediyoruz. Sadece bizde değil, tüm dünyada büyümeler yavaşlıyor. Diğer yandan piyasalar çok volatil, hareketli ve risk de buna bağlı olarak artıyor. İşte mesela problemli krediler noktasında bugün neredeyiz ve bankaların KOBİ'lere kredi verme iştahı da ne boyutta? Önce son verilerle bunu öğrenmek istiyorum sizden.
Şimdi şöyle, bankaların KOBİ'lere kredi verme iştahı çok fazla.
Hı hı.
Dünyada da aslında bu böyle olmaya başladı. Neden? Biraz önce izah ettiğim nedenlerin dışında aslına baktığınızda bizim BDDK, işte Merkez Bankası gerçekten çok doğru kararlar aldı. Biliyorsunuz bireysel tarafta bir takım regülasyonlar geldi.
Hı hı.
Risk ağırlıkları arttı bazı ürünlerde, tüketici kredilerinde, işte araç kredilerinde daha fazla sermaye ihtiyacı doğurmaya başladınız.
Hı hı.
Ama şeye geldiğimizde genel karşılık oranları daha fazla ayrılmaya başladı. KOBİ'lere geldiğinizde dedi ki ben sizin kullandırdığınız kredinin risk ağırlığını %75'ti zaten. Genel kredi karşılığına geldiğinde %1'den binde 5'e çekti.
Hı hı.
Dedi ki yani evet, reel sektöre KOBİ'lerin çok önemli, buraya doğru gidin dedi. Baktığımız zaman bu resim içerisinde bazı bankalarda bunu görüyorsunuz. Bireysel taraftan yavaş yavaş KOBİ bankacılığına doğru yönelme var. Tabii biz 10 senedir çok ciddi yatırım yaptık. Yani bizdeki know-how şu anda dünyada hiçbir var. Bizdeki derken TEB'i kastediyorum ben.
Evet.
Türk Ekonomi Bankası hiçbir yerde yok. TEB'in şu anda toplam krediler içerisindeki KOBİ payı %48, yarısı. Bu çok önemli.
Ortalama ne kadar sektörde?
%26-27 civarında toplam krediler içerisindeki payı, ticari krediler içerisindeki payı da 37-38 civarında.
26. Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle bir örnek vereyim ben size, son bir rakam. Bu sene 11 aylık veriler var elimizde. KOBİ kredilerindeki büyüme %17.
Hı hı.
Kasım, Aralık ayı muhtemelen bu 18 civarı olacak.
2014. Hı hı.
Sektördeki büyüme de 16 fakat bireysel kredilerdeki büyüme %13'te kaldı. Yani böyle baktığımızda aslında, hatta size daha enteresan bir rakam vereyim. Mikro kredilerdeki büyüme Daha yukarıda, %20'ler civarında. Niye? 70 milyardan 84 milyara geldi. İşte KOBİ kredileri 275 milyar TL'den 320 Kasım sonu verisidir 322 milyar TL'ye geldi. Yani KOBİ kredileri büyüyor. Şimdi finansman diyorsunuz. Ben finansman dediğiniz zaman 7-8 sene önceye gidiyorum. KOBİ'lerin önünde finansman engeli var. Finansman engeli var. O zaman toplam krediler içerisinde payı %7-8'di. Bugün siz duyuyor musunuz KOBİ'lerin önünde finansman problemi var diye? Ben hiç duymuyorum.
Yani zaman zaman duyuyoruz aslında, biz hala duyduğumuz noktalar oluyor. O da ayrı bir konuyu aslında açacak, birazdan soracağım size. Hatta hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Şöyle de bir algı var. Şimdi biz risk yönetimi çok iyi yapıyor bankalarımız diye konuşuyoruz. Aynı elma ile armutu aynı kefeye koymuyor diyoruz ama KOBİ kesiminden de biraz taşın altına bankalar elini soksun diye eleştiriler var.
Çok var.
Hani çünkü şöyle kurumsallaşmasını istiyoruz değil mi KOBİ'lerimizin? Bilançoları şeffaf olsun, planları, bütçeleri hazır olsun ama o boyuta da gelebilmeleri için biraz desteğe ve yardıma ihtiyaçları var. Yani biraz tavuk yumurta hikayesi. Hani belli bir finansal büyüklüğe gelmeden bazı hamleleri yapamıyorlar. Bazı hamleleri yapabilmek için belli bir finansal büyüklüğe gelmeleri gerekiyor. Bu yüzden de bankaları eleştirenler var. Hani evet biz almak istiyoruz, kullanmak istiyoruz kredi. Kendimizi de daha kurumsallaştırmak istiyoruz ama bankalardan reddi alıyoruz kurumsal olmadığımız için diye. Acaba bilmiyorum, bankacılık kesimi olarak siz buna katılır mısınız? Bu noktada biraz bankalarımızın da elini taşın altına daha çok sokmak gerektiği konusuna katılır mısınız? Yine aynı şekilde.
Ben hiç katılmıyorum buna.
Katılmıyor musunuz? Yeterince koyuyoruz mu diyorsunuz?
Hiç katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Ben tam tersini söylüyorum. KOBİ'lere fazla verilen kredi var diyorum. Çünkü krediyi doğru ihtiyaçtan doğru firmaya doğru bir şekilde vermeniz gerekir krediyi. Bankaların yapması gereken en önemli olay budur. Mesela biz KOBİ'lere krediyi verirken siz bir işletme sermayesini 7, 8, 9 sene verebilir misiniz? Böyle bir şey olabilir mi? Verirsiniz. KOBİ de bunu alır. Almaması lazım. KOBİ bilmez. Yarın bir gün 7-8 ay, bir sene sonra eline bir bakar. Ben ne kadar zenginim, ne kadar çok param var der. Çünkü işletme sermayesi siz alacağım finansmanı için verirsiniz, stok finansmanı için verirsiniz. Alacak stoğunuz da sizin 6 ayda bir döner. Esasında 6 ay vadeli olması lazım. Taksitli kredi veriyorsunuz 36 ay, ortalaması 18 ay vade, bunu verebilirsiniz. Bakın o zaman verilere, ben şunu söylerim. Toplam krediler içerisindeki payı nereden nereye gelmiş? 7-8'lerden 27'lere gelmiş. Biraz önce söyledim, bireysel krediler 13 büyümüş, KOBİ kredileri bu sene muhtemelen 17-18 büyüyecek. Bunu bankalar veriyor. Dolayısıyla ben size bir şey bir daha söyleyeyim. Çok enteresan. Biz işletme bankacılığı yapmaya başladık. Bu ne demek? Yeni iş kurmuş arkadaşlara dedik ki biz size kredi vereceğiz. Neye kredi veriyoruz? İş fikrine. Yeni kurulmuş bir firmanın belgesi olabilir mi? Finansalları olabilir mi? 700 milyon lira biz kredi tahsis ettik. Ve bunun 300 milyonu kullanıldı. Yine bu rakamın %58'i de kefalet, yani hiçbir teminat yok. Şimdi yeni kurulmuş, hiçbir belge yok, kredi veriyorsunuz. Bu noktaya geldi artık bankacılık Türkiye'de.
Yeterince taşın altına koyuyoruz elimizi diyorsunuz. Problemli krediler ne düzeyde? Bu verilen kredilerin geri dönüşünde bir problem var mı?
Bence çok...
2015 için öngördüğünüz oran nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, sektörde 3,5'tur. KOBİ kredilerindeki NPL diyoruz biz ona, problemli kredi.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Türk Ekonomi Bankası olarak 2,8'dir.
Hı hı.
2,8 ile kapattık. Ortalamanın biraz altındayız.
2014.
Çünkü biz biraz önce söylediğim gibi doğru kredi vermeye çalışıyoruz ve danışmanlıkla bilgi veriyoruz. Firmanın ihtiyaçlarını bizim biliyorsunuz KOBİ danışmanları yetiştirdiğimiz 2 sene eğitim alan, özel eğitim alan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bununla birlikte verdiğiniz zaman riski tabii daha iyi yönetebiliyorsunuz. Şimdi çoğu zaman şununla karşı KOBİ'lere verilen krediler yüksek.
Hı hı.
Yüksek ama KOBİ'ye verdiğiniz kredinin de NPL dediğimiz problemli olma ihtimali biraz yüksek. Dolayısıyla fiyatlamanın içerisinde bu da var. Yani kimse onu düşünmüyor.
Hı.
Baktığınız zaman siz bugün %3,5 seviyesinde KOBİ kredilerinin problem NPL diyoruz biz ona oranı. Bireysele geldiğinizde, hele konut kredilere geldiğinizde bu %1'in altında. Dolayısıyla fiyat farklılığı biraz oradan geliyor.
Hı hı. Peki 2015'te de benzer bir oranla devam edebiliriz diye öngörüyor musunuz? Hangi alanlarda daha çok problemli krediler var? Yani hangi tip işletmelerin kullandığı kredilerde sorun daha fazla oluyor?
Ya aslında şu da zaman zaman, şimdi siz söylediniz, ben söyleyecektim.
Ya da sektörler olarak bakabiliriz. Hı hı.
Derler ki bir sektörde problem var. Her sektörde iyi firma var, kötü firma var. Tabii ki zaman zaman bazı sektörler ön plana çıkıyor, zaman zaman bazı sektörler geriye kalabiliyor.
Hı hı.
Fakat bizim gördüğümüz biraz inşaat taahhüt sektöründeki NPL oranları biraz daha fazla. Bir de parakende sektörü de biraz NPL oranları artmaya başladı, gıda sektörü.
Hı hı.
Çünkü oralardaki kâr marjları çok düşük. Yani KOBİ'lerin dikkat etmesi gereken düşük sektörde, düşük kâr marjıyla çalıştığınız sektörleri çok verimli bir şekilde yönetmek zorundasınız. Şimdi KOBİ'lerin en büyük problemi ölçek ekonomisini yakalayamamaları.
Evet.
Özellikle mikro işletmelerde bu çok fazla. Siz eğer onu yakalayamazsınız, biz KOBİ'lere şunu söylüyoruz. Her 3 senede bir cironuzu 2'ye katlamak zorundasınız.
Hı hı.
Bu sizin tercihinizde olan bir şey değil. Bu zorunluluk diyoruz biz. Bunu tercih olarak kullanır da büyümezseniz rekabet gücünüzü kaybedersiniz. Ölçek ekonomisini kazanamadığınız için problem yaşarsınız ve bugün sektörden çıkabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla ona öyle bakmamak lazım. Her sektörün içerisinde var zaman zaman bazı sektörler daha riskli olabiliyor.
Hı hı.
İç dış nedenlerden dolayı, kâr marjlarının o sektörde azalmasından dolayı. Ama KOBİ'lere bizim artık bilgi toplumunda yaşadığımız için bilgiyi en iyi şekilde kullanmaları lazım. Büyüme süreçlerini, bu süreçte büyümeye karar verdiğinde büyüme süreçlerini en iyi yönetmesi lazım. Yani yönetim becerileri çok üst seviyede olması lazım.
Hı hı.
Asıl problemler o.
Dediniz ki inşaat sektörü tarafında bazen perakende tarafında bu aralar biraz risk yüksek. Peki bankaların daha iştahlı olduğu sektörler bu aralar hangileri?
Ya şimdi ben baktığımda Türkiye'nin açısından stratejik sektörler var gerçekten.
Var mı öyle sektörler? Hı hı.
Mesela otomotiv sektörü rekabet gücü de çok yüksek.
Hı hı.
Yani rekabet gücü yüksek sektörlere de bakmak lazım. Turizm sektörü mesela rekabet gücü çok yüksektir. Türkiye gerçekten her şey dahil sistemi eleştirilir ki ben doğru olduğunu inanırım ve savunurum.
Hı hı.
Öyle olmasaydı turizm sektörü bu noktaya gelmezdi. Para kazandı ki bugün bir oteli olan geçmişte 10 yıl sene önce 3-4 tane otele sahip.
Hı hı.
Turizm sektörü, tarım sektörünü ben çok stratejik buluyorum. Tekstil sektörü de Türkiye açısından çok önemlidir. Hem işçi absorbe etmesi açısından, fazla işçi çalıştırması açısından hem Türkiye'yi tekstil sektöründeki bilgi birikiminin ve rekabet gücünün çok yukarıda olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Bu hızlı moda değişikliğini çok çabuk yakalamıştır. Burada ve ham madde girişi, pamuktan girip katma değeri yüksektir daha doğrusu Türkiye'ye sağladığı. Bu sektörleri ben çok şey bulurum. Demir çelik sektörü de aynı şekilde yapılan yatırımlara, yassıya baktığımızda yine stratejik bir sektördür.
Stratejik buluyorsun. Hı hı. Siz reel sektörü çok yakından takip ediyorsunuz işiniz gereği.
Evet.
Özellikle o sektörlerin can damarı olan KOBİ'ler söz konusu olduğu için soracağım bu soruyu. Bir turizmle başlamak istiyorum, onu söylerken aklıma geldi. Biliyorsunuz Rusya ile ilgili endişelerden sonra bu yılki rezervasyonlarda sabah hatta yeni bir haber okudum. %20'ye varan bir azalma söz konusu deniyor. Görüyor musunuz turizm sektörü açısından endişe ya da turizm sektörü şirketlerinin büyümeye dair heveslerinde bir azalma bu yıl ve sonrası için?
Şimdi bir kere ben şöyle bakarım. Siz orta vadeli stratejilerinizi veya sektörün gelişimine bakmak lazım.
Hı hı.
Ve firmaların da orta vadeli bu stratejik planlamasında zaman zaman iniş çıkışlar olabilir. Ama o trendi, o planlamayı hiçbir zaman bozmamak lazım. Ben turizm sektörünün Türkiye açısından önünün hala daha çok açık olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla arada iniş çıkışlar da olsa problem olmayacağına inanıyorum.
Hı hı.
Bu seneye gelince geçen hafta belki biliyorsunuz TÜYAP'ta turizm fuarı vardı. Ben de gittim.
Evet, EMITT. Hı hı.
Oradaki bizim turizmci hem acente bacağında hem otel sahipleriyle görüştüm. Çok enteresan yorumlar vardı. Söylemlerin %80 görüştüklerim %80-90'ı olumsuz etkilenmeyeceği yönünde.
Hı hı.
Rusya'ya geldiğimizde Rusya'da böyle bir söylem var. Fakat şöyle bir karar almış hükümet Rusya'da. Eğer Avrupa ülkelerine giderseniz orada ilave bir vergi uygulaması var.
Hı hı.
Şimdi bu daha önce başka ülkelere, İspanya, İtalya'ya gibi giden Rus turistlerin Türkiye'ye gelme olasılığını arttırıyor.
Hı hı.
Bir de şunun olacağını söylüyorlar. Bu last minute, yani son dakika satışları dediğimiz bir olay vardır. Bir de biliyorsunuz katalog satışı vardır önceden.
Evet.
Bu son dakika satışlarında maalesef fiyatlar biraz daha aşağıda oluşuyor. Son dakika satışlarına oynayacaktır tur operatörleri ve acentalar. Politikle oynayacaktır bunu diyor. Dolar oteller biraz kâr marjları aşağıya gelir diyorlar. Yani Doluluk oranında çok bir değişiklik olmayacak ama kâr marjları biraz aşağıya gelecek.
İhracat kredileri tarafında tablo nasıl gelişiyor ve yeni beklentileriniz nasıl? Bugün de demir ve demir cevheri üreticilerinin bir açıklaması vardı. Yeni pazar arayışındayız diyorlardı. Özellikle Avrupa çok büyük bir ihracat pazarımız ve Avrupa'daki resesyon, bu içinde bulunduğumuz tablo epeyce bir endişe yarattı. İşte Euro tarafındaki rekor düşüş olsun, oradaki resesyon olsun biraz ihracatçımızı başka pazarlar aramaya yöneltti. Biz sabah da konuşuyorduk. Çok aslında yetenekliyiz biz yeni pazarlar bulmakta, o hikayeyi çevirmekte ama yine de ihracat tarafıyla ilgili endişeler var. Sadece Euro'daki düşüşten ötürü geçen hafta İhracatçılar Meclisi'nin açıklaması vardı. Bu seviyelerin bile daha yukarısındaki bir Euro için 8 milyar dolarlık bir kayıp yaratabilir ihracatta deniliyordu. İhracat kredileri nasıl gelişiyor? İhracatçı firmaların yeni döneme bakışı nasıl? Onları da sizden dinlemek isterim yeri gelmişken.
Şimdi şöyle, tabii Türkiye'nin bir kere kalıcı olarak ihracatını arttırması için katma değeri yüksek teknolojik ürünleri üretip Türkiye'de ihraç etmesi lazım.
Hı hı.
Bununla ilgili TİM aslında inanılmaz çabalıyor biliyorsunuz. İnovasyon Haftası dedi ve inovasyon haftasını da şehirlere yaydı.
Evet.
Biz de Türk Ekonomi Bankası olarak bu organizasyonun başından beri içindeyiz. TİM'de bir şey daha yaptık biz biliyorsunuz.
Hı hı.
Bizim girişim bankacılığının içinde kuluçka merkezimiz var, girişim evimiz var. İş fikri olan genç çocukları burada biz 6 ay boyunca ticaretleşmesi konusunda destek veriyoruz. Biz TİM'le birlikte 3 şehirde daha açıyoruz.
Hı hı.
Bir de Trabzon'da açılacak, Antep'teki açıldı. Bu ay içerisinde, Şubat ayında daha doğrusu İstanbul'da ve İzmir'de açılıyor. Buraya alacağımız iş fikri olan çocuklar genelde ihracata dayalı iş fikri olan çocukları şey yapacak. Şimdi bunları çözmesi lazım Türkiye'nin.
Hı hı.
Çözmediği zaman Türkiye'nin kalıcı ve hızlı bir sıçra yapma şansı biraz düşük.
Hı hı.
Bize geldiğimiz zaman şimdi tabii ki 8 milyar dolar etkisi bence şöyle hesap ediliyor. Siz euro ihraç ediyordunuz. Parite 1.35'ti. Dolar olarak baktığınızda aslında parite 1.19'a geldiğinde rekabet avantajını kaybetti ama dolar olarak daha fazla ihracat yapmış gözükebilirsiniz.
Evet.
Fakat Türkiye'nin şöyle bir şanssızlığı var. İhracatının yarısını euro yapıyor. Euro bölgesine yapıyor. İthalatların ara mal veya ham madde ithalatlarını dışa bağımlı olanını dolar yapıyor büyük bir kısmını.
Hı hı.
Şimdi bundan dolayı euronun aşağı gelmesi, doların değer kazanmasıyla burada kâr marjlarında sıkıntı olacaktır Türkiye'nin ihracatçıları açısından.
Hı hı. Bunu kredilerde hissetmeye başladık mı Turgut Bey? Baktığınız zaman özellikle bu son dönemde ihracat kredileri tarafında azalma var mı gözle görülür?
İhracat kredileri tarafında azalma yok.
Hı hı.
Kaldı ki şu anda biliyorsunuz Euro'nun faiz oranı, tabii Avrupa'da buraya geldiğimiz zaman bir takım maliyetlerle o şey yapıyor.
Hı hı.
Çok cazip faiz oranları. Yani bugün baktığınız zaman 2,5'lar seviyesinde Euro döviz kredisi bulabiliyorsunuz.
Hı.
3'ler seviyesinde. Hatırlayın birkaç sene önce %5, 6-7'ler seviyesindeydi.
Evet.
Dolayısıyla burada başka mekanizmaları da tabii devreye sokmak lazım. Yani KOBİ'ler için aslında Türkiye'ye baktığınız zaman raf çok geniş. Şimdi finansman diyorsunuz. Bankalarda her türlü finansman var. Ben bankaları da geçtim. Yatırım kredisi var, İşletme sermayesi kredisi var. Geliyorsunuz, leasing imkanı var KOBİ'ler için, değil mi? Çok büyük bir imkan aslında. Siz gayrimenkulünüzü veya bir işletmenizi satıp tekrar geri alma vaadiyle bir finansman da sağlayabiliyorsunuz. Direkt yatırımda da yapabiliyorsunuz.
Yani finansman sorunu yok mu diyoruz genel olarak KOBİ'ler için?
Şimdi factoring var. Şimdi factoring'e geliyorsunuz. Factoring de yapabilirsiniz. Hem alacağınızı siz sigortalayabilirsiniz, yurt dışı alacağınızı, hem de kırdırıp paranızı da alabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Yurt içinde factoring'in yayılması lazım. Alacak teminatı açısından. Fakat KOBİ'ler için maliyetli. Geliyorsunuz, bugün araç kiralama sistemi var. Onda bile diyoruz ki biz satın filonuz olanlara, satın, alın içeriye kaynağınızı, aylık ödemeyle gidin araç kiralayın diyoruz.
Yani her sorunun çözümü var aslında finansal piyasalarda.
Var, DBS sistemi var, teminat mektubu sistemi var, her türlü sistem var.
Evet.
Yani hem onları operasyonel yükten kurtaracak.
Hı hı.
Yani bugün bir araba şey dediğiniz zaman bizim de araba şirketimiz var, araç kiralama.
Evet, araç kiralama.
Hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz. Muayenesine ilgilenmiyorsunuz. Araba arıza yaptığı zaman işte götüreyim de tamir ettireyim demiyorsunuz. Yenisini yenisini veriyorlar.
Evet.
DBS sisteminde sisteme faturaları giriyorsunuz. Operasyonel olarak sizin tarafınızda muhasebeleşiyor bunlar. Yani baktığınız zaman Türk bankacılık sisteminde KOBİ'lere yönelik aslında çok şey var.
Çok az kalmış süremiz.
Ürün var.
İki soru var mutlaka sormak istediğim. Bir tanesi biraz önce faizden bahsediyorduk. Euro tarafındaki faizlerde Sayın Başçı geçtiğimiz hafta açıkladı. Yeni düzenlemeler de orada yapacağız dedi. Reskont kredileri tarafında kapsamı genişlettiler. Pek çok başka sektörleri koydular. 15'ten 17 milyar dolara çıkardılar. Bunun bankaların kredi vermesi, daha doğrusu KOBİ kesiminin finansman bulması konusundaki katkısı sizce ne olur? Özellikle de yeni teşvikler de söz konusu hükümet tarafından, işte bazı kamu bankalarının yeni dönemde faizlerde daha düşük oranlar devreye sokacağını, hazinenin bir miktar sponsor olacağını duyduğumuz haber akışları oluyor. Bunu sormak istiyorum.
Evet.
İkincisi de Merkez Bankası'nın faiz indiriminden sonra acaba o indirimi biz KOBİ kredilerinde de görecek miyiz? Ne zaman göreceğiz?
Şimdi şöyle güzel bir soru. Tabii aslında ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Şu anda kredi iştahı bankalarda çok yüksek.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim. Finans faiz oranları tarafında olabilir problem. Orada da yok. Çünkü bazen biz müşterilere şunu diyoruz ya, işte Exim Banka gidiyorsunuz. Bakın aynı maliyetler bizde de var. Çünkü biz de Exim Banka yönlendirdiğimizde komisyon alıyoruz. Onun üzerine koyduğunuzda aslında bankadan verme tarafına biz tercihi kullanıyoruz. Bakın aynı maliyetler sizin için diyoruz. Yani burada hem fiyatlama anlamında maliyet, kredinin maliyeti açısından hem de kredi verme işi de bankalar tarafında çok fazla. Yani şu anda ben sanmıyorum bir ihracatçı kalkıp da kredisi olan ben kredi bulamıyorum, zorluklar var diyemez.
Hı hı.
Teminat problemi olursa onu da KGF çözüyor. Şeye geldiğimizde, faiz indirimine geldiğinizde aslında hemen bunu göremezsiniz.
Hı hı.
Mevduat faizleri şu anda hemen düşebiliyor mu? Yani Merkez Bankası faizi indirdi, evet yarım puan.
Evet.
Önümüzdeki dönem muhtemelen tekrar inebilir. Ama baktığınızda siz bunu hemen mevduatta göremiyorsunuz. Şu anda hala daha bizim mevduat faizlerimiz 10,5'lar seviyesinde. Koyun maliyetini, munzam karşılık maliyetini en az 0,75-0,50'ler oradan geliyor.
Bütün operasyonel yükleri, maliyeti bir tarafa bırakın. O kadar personel, o kadar IT yatırımı yapıyorsunuz, şube kiraları, şunlar bunlar, personel maliyetleri. Onları bile bırakın, şu anda 11 civarında bir maliyet var. Biraz önce söyledim, riskler var. Mevduat faizlerinin aşağıya gelmesi lazım. Ancak mevduat faizleri aşağı gelince biz de faizleri indirebiliriz.
Önce mevduat gelecek, sonra kredi faizlerinde biz onu göreceğiz. Ne kadarlık bir lag'ten, ne kadarlık bir gecikmeden söz edebiliriz?
Evet, aynen şey. Ya Türkiye'de aslına baktığınızda mevduat faizlerinin yani dönüşü vade olarak baktığınızda 1-1,5 ayı geçmiyor. Çok kısa.
Hı hı.
Ama bunun düşmesi nasıl olacak? Çünkü bankalardaki kredi mevduat oranı biraz yukarılara geldi. Türkiye'de biliyorsunuz tasarruf problemi var.
Evet.
Dolayısıyla biraz gelmesi, yani evet yenilenenler biraz daha aşağıda ama ne kadar aşağıdan gelecek, ne kadar aşağıdan kadar çekebileceğiz onu göreceğiz hep birlikte.
Kolay kolay düşmeyecek gibi görünüyor. Evet. Turgut Bey, çok teşekkür ediyorum. Ne kadar çok soru var aslında soracağımız. Bir kez daha davet edeceğim sizi. KOBİ'lerimizin sorularını da soramadım ama sonraki programlarda soracağım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
TEB'in bu konuda ne kadar iyi olduğunu biliyorum. Sizlerin de çok büyük tecrübesi var. O yüzden bir kez daha teşekkürler bizle paylaştığınız için. TEB Genel Müdür Yardımcısı sevgili Turgut Boz'la birlikteydik bu haftaki KOBİ Destek'te. Önümüzdeki hafta pazartesi yine aynı saatte görüşmek üzere. Bu süre içerisinde lütfen görüş ve önerilerinizi, yanıt aradığınız sorularınızı bize iletin. Hem kobidestek@bloomberght.com mail adresimize, hem Twitter üzerinden @bloomberght adresimiz ve KOBİ Destek hashtag ile, hem de LinkedIn platformu üzerinde benim adım olan KOBİ Destek platformuyla bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.